Bir ünlüyle yemeğe çıkma şansınız olsa o ünlü kim olurdu?
Bir ünlüyle çıkma şansım olsaydı Hakkı Bulut olabilirdi. Arabesk'in kralı ya da Ankaralı e, Ali Yaprak olabilirdi, oyun havasının kralı. Zaten bu ikisi benim çok favorim. E, sesim de Ferdi Tayfur gibi çıkar rahmetlik. Onu severdim, çok severim. Ama ki yaşamıyor ki ondan yemek isteydik. Gönlüm onu isterdi.
Müziği seviyorsunuz galiba.
Aynen, kendim de müzisyenim. Kayseri'mize elimden geldiği kadar e, yani bedensel engelliyim deyip evde oturmuyorum demek ki, yani öyle kale önünde, ne bileyim cam önünde engeller dilencilik yapmayacak. Ben nasıl saç çalıyorum, türkü söylüyorum, düğünlere gidiyorsam bu engelli halimle demek ki ekmeğimi taştan çıkarabiliyor.
Peki bize bir şarkı söyler misiniz? Biz de duyalım sesinizi.
Ne söyleyelim? Nasıl bir şey istiyorsunuz?
Siz hangisini söylemek isterseniz.
Madem rahmetli Ferdi Tayfur'u andık, mekanı cennet olsun, onun bir eserinden gidelim. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab, ben aşkına mağlubum, huzurunda mahcubum. Kes boynumu kıldan ince, cehennemi düşünmüyor insan sevince. Aşk karşılık görmeyince Kayseri olur işkence. Aşk karşılık görmeyince hayat olur işkence. Ölümü hiçe sayarmış insan sevince, insan sevince. Dünyası toz pembedir insan sevince. Ey aşk dediğim sevdam, yüreğime yazdım bir kere seni, silmeye kaderin gücü yeter mi sanıyorsun? Sevdanla coşan bu can hücre hücre işledi seni. Sen ki gönlüme en derin yaralar açan, o yaralara merhem olan, sevdasına bir gün değil bin ömür adadığım yar. Geceyi kavruk teninde, gündüzü şefkatli kollarında bulduğum, satır satır seni yazarken gönlüme, gün gün yaşarken hasretinde, gücü yeter mi sanıyorsun?